Tarih 4 Nisan 1953. Hava şartları kötüydü. Sisten göz gözü görmüyordu. Yağmur yağıyor, Çanakkale Boğazı sanki birazdan olacaklardan haberdarmış gibi görünüyordu. Görevinden sonra limana yanaşmayı amaçlayan Dumlupınar denizaltısı Boğaz'daydı. Aynı sırada geçiş yapan İsveç bandıralı Nabuland şilebiyle çarpıştı. İşte her şey bundan sonra başladı. Dumlupınar denizaltısında 81 mürettebat bulunuyordu. Güvertede bulunan 8 aslan denizcimizden ikisi ne yazık ki pervaneye takılarak can verdi. Biri boğuldu. Güvertede bulunanlardan sadece 5'i kendilerini suya atabildi. İçeride bulunan mürettebattan 22'si torpido bölümüne sığınmayı başardılar. Başlarına geleceklerden bir haber torpidoya giren askerler deniz yüzeyine bir şamandıra fırlattı. Dumlupınar kazada aldığı darbe yüzünden boğazın derinliklerine sürükleniyordu. Yüzeye fırlatılan şamandırada telefon kablosu bulunuyordu. Bu şamandıra aracılığıyla batarken yardım çağrısında bulundular. Sahil güvenlik ekipleri ve komutanlıktaki kurtarma timi çağrıyı aldı. Deniz altında mahsur kalanlarla irtibat kuruldu. Yetkililerin mahsur denizcilere ilk uyarısı kabindeki oksijeni idareli kullanmaları yönündeydi. Askerlere gerekmedikçe konuşmamaları, türkü söylememeleri ve sigara içmemeleri gerektiği belirtildi. Orada ne kadar uzun süre dayanırlarsa kurtulma ihtimalleri o kadar fazlaydı. Nisan 1953 sabahı Astsubay Selami Özben'in Çanakkale Boğazı'nın 80 metre derinliğindeki karanlık dünyadan su üstündeki şamandırada bulunan telefon akseden sesinde en ufak bir endişe sezilmiyordu. O anda deniz dibinde adeta çelik bir tabuta dönüşmüş denizaltının arka bölmesinde umutla kurtarılmayı bekleyen 22 kişiden biri değildi sanki. Bulunduğu daracık karanlık yerden fazla oksijen tüketimini önlemek amacıyla sorulara kesik kesik cevaplar veriyordu. Üsteğmen Suat Tezcan su üstünde sesinin titremesine engel olmaya çalışarak sordu. Alo, alo Dumlu. Bu sesleniş deniz dibindekilere bir umut, yaşam umudu verebilmek içindi. 80 metre aşağıdan tok bir ses cevap verdi. Evet Dumlu. Ben Üsteğmen Suat. Evet efendim, ben Selami. Selami nasılsın? Biz geldik. Şimdi bana durumu anlat. Dizellerden yara aldık. Çarpışma sonucu santral harap olduğu için makineler stop etti. Elektrikler söndü. Ön bölmede bulunanlardan 3 er derhal bizim bölmeye geçerek kapakları kapattı. Kaç kişisiniz orada? 22 kişiyiz. Selami kurtaran geldi şimdi. Kurtarma işine başlanıyor. Sizleri bekliyoruz dedi. Deniz dibinde su üstünden 80 metre derinlikteki 22 kişiden biri olan Selami Assubay Kendilerini kurtarmaya çalışan arkadaşlarına telsizden "Sizleri bekliyoruz" derken ölümü aklına bile getirmek istemiyor, umutla bekliyordu. İçeride onları 72 saat yaşatacak kadar oksijen vardı. Telsizle yukarı seslenirken doğanın kendilerine amansız bir düşman gibi davrandığından, her türlü şefkatini kendilerinden esirgeyip onları denizin dibinde kalmaya mahkum ettiğinden haberi yoktu. Yetkililer zaman zaman askerlere ulaşıyor, yukarıda çalıştıklarını, metanetlerini korumalarını söylüyordu. Olaydan 12 saat sonra batık bölgesine gelen kurtarma gemisi ekipmanlarla Dumlupınar'a ulaştığında 25 saat geçmişti. Askerler bir günden daha uzun bir zamandır küçücük bir odada denizin dibinde mahsur durumdaydılar. Dumlupınar denizaltının yüzeyle olan konuşması ise şu şekilde gerçekleşti. Alo Dumlu. Evet Dumlu. Efendim, hava biraz fenalaştı. Morallerinizi bozmayın. O hava size 2 gün daha yeter. Sen çocukları yatır. Sigara içmeyin. Gerekmedikçe konuşmayın. Yok efendim, hepsi yatıyor. Sigara da içmiyoruz. Işık da yok. Karanlıktayız. İhtiyaç lambalarını kullanmayın. İleride lazım olacak. Kullanmıyoruz zaten. Birinin ışığı çok zayıfladı. Zaman geçtikçe umutları tükenen askerler bunu uzun soluklu bekleyişten de anlamaya başladı. Onlar için birazdan öleceğini bilerek yaşamaktan daha acı şeyler vardı. Sevdikleriyle son bir kez vedalaşamama hissi. 22 yiğidin umutlarını tüketmeye başladığı kötü hava şartları dalgıçların dalışını fazlasıyla zorlaştırıyor, dalgıçlar bir sağa bir sola savruluyordu. 11 adet dalış yapıldı ancak hiçbiri sonuç vermedi. Yüzeyde yapılan çalışmalar sonuçsuz kaldı. Boğazdaki vahşi akıntı, derinlik, hava şartları ve teknolojik yetersizlik Dumlupınar'ı ulaşılmaz kılıyordu. Kahraman askerler olacaklardan habersiz bir şekilde ülkelerinin kendilerini kurtarmalarını bekliyordu. Fakat kendileri dışındaki herkes durumu biliyordu. O zamanın teknolojisiyle o askerleri oradan çıkarmanın mümkünatı yoktu. O sırada o anda askerlere bir anons geldi. Rahatça konuşabilirsiniz, türkü söyleyebilirsiniz, sigara içebilirsiniz. Askerlerden biri de komutanına yürekleri dağlayan bir soru sordu. Her şey buraya kadarmış kumandan, birer cigara yakalım mı? Son gerçekleştirilen konuşmadan yarım saat sonra denizaltıyla tekrar iletişime geçilmeye çalışıldı. Ancak duyulan tek şey askerlerin hep bir ağızdan söylediği "Vatan sağ olsun" oldu. Ve sonra toplu bir türkü tutturdular. Milli Savunma Bakanlığı 7 Nisan tarihinde 3 gün süren kurtarma çalışmalarını durdurduğunu, tüm ümitlerin kesildiğini duyurdu.
Dumlupınar denizaltısı 76 denizciye Çanakkale Boğazı'nın derin sularında çelikten bir mezara dönüşmüştü adeta. En başta Dumlupınar denizaltısı şehitlerimiz olmak üzere Türk tarihindeki tüm şehitlerimizin tinleri uçma olsun.
Ah Çataloğlu efelerin yüreği. Ah yanık olup anaların yüreği.